Merhaba, benim adım Elif ve bu benim YouTube'daki ilk videom. Aslında etrafta bu kadar çok YouTuber varken e, bu kervana katılmak başta iyi bir fikir gibi görünmeyebiliyor. Çünkü diğerlerinden bir farkınız olması gerekiyor ya da bir amacınız olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ben kendim bildim bileli küçüklükten beri videolar çekiyorum. Sürekli, hatta bir private hesabım var. Private'in ne olduğunu bilmeyenler için. Daha az takipçili, sadece yakın arkadaşlarınızın katıldığı bir hesap, Instagram hesabı. Daha çok ifşalarınızı, kötü çıktığınız fotoğrafları paylaştığınız, özel anlarınıza daha çok dahil ettiğiniz bir hesap. Burada sürekli <laughs> hani kendim bildim bileli yıllardır, bu da dört beş yıldır olan bir hesap. Paylaşıp dururum bu şekilde videolar ve etrafındaki herkes sen bir YouTube hesabı açmalısın, sen bu işi çok iyi götürürsün <laughs> tarzı konuştukları için ve ben de açıkçası özendiğim için ve sizlerle eğleneceğimizi düşündüğüm için bir hesap açtım. Tanıtayım, ondan sonra videoya geçelim. Benim adım Elif. <laughs> on sekiz yaşına gireceğim şu an. Şu an saat dört Temmuz. Çarşamba saat yirmi iki elli beş. An itibariyle on yedi yaşındayım ama Eylül'de on sekiz olacağım. <laughs> Çok şükür. Üniversite sınavına yeni girdik ve şu an sonuçları bekliyorum. İş görüşmesi gibi oldu. Bu şekilde. Videoya geçmeden önce son olarak şunu söylemek istiyorum. Konuşma şeklim eğer sizi sinir ederse e, haklısınız. Yani bu benim konuşmamla ilgili bir şey. Zamanla alışacağınızı düşünüyorum. İşte sürekli gülmemi, ağız hareketlerimi falan. Çünkü ben de fark ediyorum izlerken kendimi. E, arka plan için özür dilerim ya da ışık ya da bir odak sorunu olduysa çünkü çok dikkatli bakmadım. Tamamen benim acemiliğimden kaynaklı ve zamanla aşılacak sorunlar. Arka planda da evde tadilat olduğu için tekrardan kusura bakmayın. Videoya geçersek ben yaklaşık bir buçuk senedir lens kullanıyorum. Gözlükten çok sıkıldığım için lense geçmiştim ve ilk bir göz doktoruna gitmiştim. Size tavsiyem ilk göz doktoruna giderek ölçülerinizi aldırmanız gerek. Göz numarası gerekse göz çapı denen işte dia gibi falan değerler var. Oralarını tam bilemiyorum. Bu değerleri ölçtürür gözünüze en uygun lensi en sağlıklı şekilde bulacaksınızdır. Ben bir optikçiden almadım lenslerimi çünkü daha pahalıya geleceğini düşündüm ve düşündüğüm gibi de oldu açıkçası. Ben optiklerde daha pahalı olduğunu görüyorum. İnsanların tavsiyesi üzerine Lens Market'ten aldım ben. <laughs> Bu arada sponsorlu değil bu video. İşte size tavsiyem bütçenize uygun lensleri internet üzerinden bakmanız. Benim aldığım dönemde hiç takmaya dair ya da e, hani kullanışına dair çok bilgi yoktu. Gerek internet gerek YouTube üzerinde. Biraz da bu buna hani kaynaklık olsun diye çekiyorum bu videoyu. Yani tamamen kendim deneyimledim bu lens serüvenini. Ben ilk aldığımda takamadım. Takamadım. Hatta buna dair çok korkunç bir anım var. Belki ileride size anlatırım. Gözüm içinde parçaladım lensi. Hiç beceremedim takmayı. Sonra birkaç ay ara verdim ama kafama koydum. Dedim ki ben bu lensi öğreneceğim arkadaş. Gerek takmayı gerek halledeceğim yani. Dediğim gibi de yaptım açıkçası. Ben Göz doktorumun da bana önerdiği buydu. Şu okuyor, <laughs> siz asla okuyamadığım bir marka. Bu şekilde geliyor. Lensler günlük, aylık ya da yıllık şeklinde oluyor. Ben aylık tercih ettim ve en sağlıklısının da bu olduğunu düşünüyorum. Günlük dediğimiz günün sonunda attığınız, aylık dediğimiz bir lens bir ay boyunca kullanıp o şekilde attığınız, yıllıkta bir yıl içinde e, hiç çıkarmadan kullanıp en son attığınız. E, ama ben dediğim gibi aylığın en sağlıklı olduğunu düşünüyorum ve geceleri de çıkarmanız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şu şekilde ilerliyor. Ee, şöyle bir lens kabınız oluyor. Aldığınızda da solüsyon dediğimiz şeyi yanında hediye gönderiyorlar bu sitede. Bu solüsyon dediğimiz şey lensi takabilmeniz ya da lensin temizlenmesi için çok gerekli olan bir şey. Yani bir tür dezenfektan gibi düşünün lensler için. Hani bununla yatıp bununla kalkmanız lazım. Bunu sürekli kullanmanız, hatta yanınızda da gittiğiniz her yere şu şekilde böyle küçük bir kapta falan yanınıza götürmeniz lazım ki eğer lensin ya da gözünüze bir şey kaçarsa falan temiz bir tuvalette gidip değiştirebilin. Lensi temizleyebilin. Çünkü solüsyon lensi temizleyen şey. E, bu şekilde bir kabınız oluyor dediğim gibi ve ben zaten size takmamı falan göstereceğim. Size de fikir olsun diye. Farklı farklı takabilirsiniz tabii. Kendinize ait bir takma yöntemiyle olabilirsiniz ama benim kullandığım size ben zaten göstereceğim. Ee, onun haricinde lenste en önemli şey hani solüsyon ve lensleri temizleyebilmek. Mesela ellerinizin çok temiz olması lazım. Hatta başlarda size tavsiyem havluyla bile değil, alışmak için havlu kağıtla ellerinizi silmeniz. Çünkü havlu üzerinde tozlar olabiliyor, elinize gelebiliyor. Başlarda takamadığınız için mesela lens takıyorsunuz, batma yapıyor. Batma neden oluyor? Üzerine minik minik tozlar kaldığı için. Ama hani mesela bunu anlayamayabiliyorsunuz başlarda. Ya da mesela lensi ters takabiliyorsunuz falan. Lens ters takma mevzusuna değil. Buna açıkçası ben bakmıyorum ama lensin üzerine böyle küçük küçük numaralar oluyor. Hani o numaraların zaten düz taktığınızı e, <laughs> onlar düz olunca anlıyorsunuz. Yani bakmadan önce gördüğünüzde düz olması lazım. Ters olursa zaten anlayın ki terstir ve e, kubbe şeklinde olması lazım taktığınız ürün. Yani kubbenin <laughs> gözünüzün dış kısmından girecek şekilde. Zaten ben bunları göstereceğim şimdi. Anlaması biraz daha zor oluyor. Sadece sözel bir şekilde anlatınca. Görselleri destekleyeceğiz. E, lensi sürekli, yani her gün işte hani avucunuzu alıp solüsyonla yıkamanız lazım. Lensi taktıktan sonra mesela kutuya, kutunun içine solüsyonla doldurmanız tavsiyemdir. Ve hani o lenslerin o şekilde mesela diyelim ki hiç kullanmadınız, en fazla sanırım yedi gün kalması gerektiğiyle ilgili bir şey okumuştum Lens Market'te. Bu da hani aklınızda bulunsun. Yani o lensin illaki çıkarılıp yıkanması lazım. Yıkamanın nasıl olduğunu falan da zaten size videoda göstereceğim. Şimdi bir daha bir daha üzerinden geçmeyeyim.
Yani her takışta lensin üzerine solüsyon döküp onu yıkamaya, böyle iki saniye boyunca her bir tarafını elinizle ovalamaya, o kabın içindeki solüsyonu da hani her gece tazelemeye dikkat edin. Onun haricinde yok işte ateşe gelince lensim yanarmış, şey erirmiş falan, bunların hepsi hurafe. Zaten ona göre yapılıyor <laughs> lensler. Ve şunu söylemek isterim ki lenslerle yüzemiyorsunuz ya da lenslerle duş alamıyorsunuz. Eğer alırsanız e, o işte musluk suyunun içindeki e, partiküller, mikroplar lensinize zarar verebilir. Zaten solüsyonun temizlenmesi ya da işte normal sudan koruması bunun için önemli. Üzerine bir zarar gelmesin diye ya da işte üzerinde e, mikrop birikmesin diye lenslerin üzerine, sonuçta gözünüze takıyorsunuz, çok önemli bir şey. E, ben de hiç takmadım. Hani duş alırken bir keresinde gözümde unuttuğum olmuştu. Ama yani o kadar korkunç bir his ki böyle sanki gözümüzün içine böyle bir su doluyor gibi. Yani açıkçası ben rahatsız olmuştum. Ama takan var mıdır? <laughs> Vardır. Saygı duyarım. Ama açıkçası ben e, hiç yapmadım. Yapmayı da düşünmüyorum. Ve yere düşmesiyle ilgili bir şeyler de söylemek istiyorum. Her şeyde olduğu gibi bunda da yere düşmesine rağmen kullananlar bir şey olmuyor diyenler tabii ki var. E, benim bir kere ilk başlarda aldığımda, denemeye çalıştığımda yere düştüğü oldu. Hastanedeydik ya, ben <laughs> şey falan diyordum, hani hastane zaten hani steril bir ortam, sürekli temizliyorlar, taksam ne olur ki diye falan düşünüyordum. Ben yine de ne olur ne olmaz diye Lens Market'in müşteri hizmetlerini aradım ve onlarla konuştum ve o da tabii ki çok normal bir şekilde hani kullanmayın, atın, ne olursa olsun dedi. E, ben de attım. <laughs> Yani biliyorum lensler e, çok pahalı olabiliyor <laughs> bütçemiz için. Yani bir tanesi bile ne kadar para veriyoruz ama yine de sağlık bu sonuçta, göz sağlığı. Size tavsiyem hani böyle bir durumda hani direkt yere düşerse maalesef atmanız. Ama mesela lavabo kenarına falan <laughs> düşerse hani onları açıkçası çok fazla yani onları atmıyorum ama yere düştüğünde atmadığımı hatırlamıyorum ki zaten çok da düşmüyor. Düşürebilirseniz başlarda alışmaya çalışırken düşürebildiğiniz, düşürebileceğinizi düşünüyorum. Zaten sonrasında alışıyorsunuz, eliniz pratikleşiyor. Mesela ben başta hatırlıyorum banyo girer ve yarım saat boyunca lenslerimi çıkarıp takmaya çalışırdım. Uğraşırdım sürekli, beceremezdim falan. Yani şu anda on <laughs> saniye sürüyor. Bu kadar kısaldı süre ve sizin de hani içiniz rahat olsun. Kesinlikle böyle olacağını düşünüyorum. Çok fazla zorluyor diyorlar, yok öyle olması gerekiyor, böyle olması gerekiyor. Çok fazla konuşan var ama gerçekten zamanla alışıyorsunuz ve ne kadar doğru bir şey yaptığınızı anlıyorsunuz. Fiyat konusunda da iki göz numaranız eğer farklıysa iki kutu almanız gerekiyor. Zaten aynıysa iki kutu almanıza gerek yok. Benimkinin içinde altı tane var. Yani bir kere alıyorum, altı ay bir daha almıyorum ve iki göz numaram farklı olduğu için iki kutu aldım. Ee, ve buna iki yüz kırk lira verdim. Yanına da holüs, e, solüsyon hediye geldi. Yani bu sırada bu şekilde. Bir de uyku meselesine değinmek istiyorum. Açıkçası ben e, gün için devamlı üç dört saat uyudum sanırım olmuştu. Ama tabii uyandığımda gözüm çok yapış yapış hissetmiştim gözüme. Yani böyle yapışıyor gibi. Biraz acıma yapmıştı, böyle çıkıyor gibi. Hani böyle olabiliyor. Ya da mesela bir saat kestirdiğimde de böyle şeyler yaşayabiliyorum. Ve bunlar normal. E, ki normal şartlarda mesela benim kullandığım lensler gece de kullanılabilen lenslerden değil.
Böyle lensler var mı? Var. Hani çıkarmadan uyuyabileceğiniz lensler ama bu tür bir şey alırsanız ki muhtemelen doktorunuz da size başlangıçta bunu tavsiye edecektir. Bunlar da yok. Hani ben çok açıkçası sorun da olacağını düşünmüyorum ama <laughs> sağlıklı değil diyorlar ki hani en iyisini onlar bilir. Kısa süreli uykularda bir şey olmuyor. Kısacası bunu söylemek istedim size. Merhaba, şimdi size o dediğim lens takma kısmına geçiyoruz. Şimdi normalde makyaj yapmadan önce lensin takılması gerekiyor. Yani doğru ve sağlıklı olan bu ama ben şimdi çok hafif makyaj yaptım sizin karşınıza çıkmak için. Siz de makyajsız bir şekilde takın lensinizi. Bir de hani istediğiniz odada takabilirsiniz ama ben banyoda takıyorum. Çünkü ışığı yakınca tozları falan daha net görüyorum. Ki taktığınız ortamın da zaten steril ve temiz olması gerekiyor. Bu şekilde şimdi takalım. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Çünkü temizlik önemli. Burada göz altlarım o kadar mor ki. Aşırı çok kötü bir göz altım var. Evet. Şimdi zaten bu arada bu talimatlar aldığınız solüsyonun üzerinde de yazacaktır. Ben şimdi orta parmağımla çekerek şu şekilde lensi aldım. Hani zaten dediğim gibi solüsyon üzerinde yazıyor ama ben size kendi yaptıklarımı hani size örnek olsun diye gösteriyorum. Şimdi solüsyonu aldım ve lensin üzerine şu şekilde sıkıyorum. Sonra şu şekilde lens yıkama dediğimiz bir şey var. Lensin her tarafını işaret parmağınızla şu şekilde işte önce üstünü, sonra sağını, sonra solunu, sonra alt kısmını şu şekilde şey yapıyorsunuz. Sonra lensi ters çevirip e, bu taraflarını da aynı işlemi uygulayacağız. Lens yıkama dediğimiz şey bu. Hani lensin üzerindeki tozları bu şekilde götürüyorsunuz. İlk başlarda uzun tırnak kullanmayın çünkü lenslerde yırtılma sebep olabilirsiniz. Alışınca uzun tırnak kullanırsanız daha iyi olacaktır. Sonra gösterebiliyor muyum bilmiyorum. İnşallah iğrenmiyorsunuzdur. Şimdi bu sağ elim, bu sol elim. Sol elimi şu şekilde üstten getirip gözümü üstten açacağım, tamam mı? Şu orta parmağımla gözümün üstünü açıyorum. Daha rahat etmek açısından. Sonra elimde lens olan elimdeki yüzük parmağıyla da elimin altını açıyorum. Sonra işaret parmağımı şu şekilde gözüme yaklaştırıp takacağım. Gözüme iyice oturmasını bekliyorum. Sonra gözümü kapatıp sağıma soluma falan her yerime bakacağım. Ay şu an su kesildim. Çok sıcak. Ay ağlayacağım. Şu anda mesela lens gözüme oturdu. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Şimdi ben her ne kadar yapsam da size ilk başlarda oha bu kız ne yapıyor, bu kız büyücü mü gibi şeyler düşünebilirsiniz. Ama cidden alışınca çok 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 basit görünecek size. Gerçekten söylüyorum. Bakın lens, diğer lensi takacağım şimdi. Ben hiç kullanmadım ama böyle lensi almak için lens kıskaçları dediğimiz şeyler de varmış. Tamam, şimdi avucuma aldım lensimi. Şimdi her tarafına solüsyon sıkıyorum. İyice temizlensin. Kaptaki solüsyonu da temizlemeyi unutmayın. Her kullanım sonrası. Tersine işlem yapıyorum.
Şimdi ben size yavaş yavaş gösteriyorum. Normalde ben bunları daha hızlı yapıyorum. Ne çok konuştum ya. Nefes nefese kaldım. Evet. Bakın. Şimdi yine sol elimin işaret parmağı, elimde lens olan elimin, yani sağ elimin yüzük parmağıyla gözümü açtım iyice. Sonra lens takacağımın tam ters tarafı bakınca daha kolay oluyor. Evet. Evet, şu an okeyim. <laughs> Eğiliyorum artık. Çünkü olmuyor. Kameraya denk düşemiyoruz. Lenslerle ilgili diğer bir önemli kısım da kesinlikle lensleri çıkarabilmek. Hatta ben bu işte lens parçalama olayı, <laughs> yani gözümde lens parçaladığımda çıkaramadığım için böyle bir sorun yaşamıştım. Sizin de benzer sorunlar <laughs> yaşamamanız açısından lensi çıkarmayı öğrenmek çok önemli. Ben buna çok önem veriyorum. Başlarda on dakikada falan çıkaramıyordum asla. Artık daha iyiyim. Önce e, lens kabımın içindeki solüsyonu yenileyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben şu şekilde yapıyorum. Yine sağ elim, sol elim, sağ gözümdeki lensi çıkaracağım. Sol elimle gelip sağ gözümü yine aynı şekilde orta parmağımla üstten çekeceğim. Ee, sonra sağ elimle de yüzük parmağımla alttan çekeceğim. Yani baştaki pozisyonun aynısı. Bu da şimdi orta parmak ve işaret parmağımı kullanacağım. Bu iki parmağımı kullanarak gözümden lensi hızlı bir şekilde çekip alacağım. Şimdi önce başka bir tarafa bakmanızı tavsiye ediyorum. Şu an eğilerek yapıyorum ama gerçekten aşırı zor. <laughs> Bir an önce şunu halletmek istiyorum. Şimdi şu tarafa bakıyorum. Orta parmağımla alabileceğim bir yere getiriyorum. Lensi kaydırıyorum ve lens kaydırdığımı hissediyorum. Kaydırdığımı hissettikten sonra iki parmak dedim ama aslında üç parmakmış şu an fark ediyorum. Evet, bir saniye, kendi videomda şu an beceremiyorum. Bazen böyle sıkıntılar çıkabiliyor. Gerçekten ben de hala e, çıkaramamak gibi sıkıntılar yaşıyorum. Tamam, aşağı kaydırdım şu an lens almak açısından ve aldım. Şimdi burası için aynı işlemi yapacağım. Az önce gördüğünüz gibi ben çıkaramadım. Bunun yaşanmaması için orta parmağınızla lensi aşağı doğru kaydırmanız daha iyi olacaktır. Bakın. Aşağı kısmına kaydırıp işaretle baş parmağımla aldım. Bakın bu daha kolay oldu. Benim yapamadığım <laughs> gibi siz de bazen <laughs> yapamayabilirsiniz. Bunlar gerçekten gerçekten çok olan şeyler. Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Sizin için e, faydalı bir içerik olmasını gerçekten çok isterim. Daha merak ettiğiniz şeyler varsa benim için ya bana sorabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.